Merhaba arkadaşlar. Gıcık Sesle Tanıtmaca kanalına hoş geldiniz. Bugün Dino World'den Snappysaurus Collect Them All 3 yaş itibaren arkadaşlar oyuncak. Ben bunu Almanya'dan dükkandan, Action dükkanından aldım. Ve kaç paraydı? 99 cent galiba, öyle olması lazım. Öyle kaldı arkadaşlar ağzımda. Ve bu göz gibi böyle dinozor. Ağzı açılıyor ve bunu çok kez görmüşsünüzdür. Böyle birkaç tane var. Genelde şey var oluyor. Timsah oluyor. Bu sefer dinozordu. Küçük diye aldım. Yer kaplamıyor diye. Dişlerine basıyorsun. Evet, dişlerine basıyorsun. Eğer bir tanesi denk gelirse o zaman ağzı kapanıyor ve seni ısırmış oluyor. Olmadı. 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 Evet, ısırdı. Şimdi bir daha deneyelim. Evet, hemen birinci de oldu. Ve yine deneyelim. Evet, bu sefer bu baştaki dişte oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde oynamak oluyor ve buraya askı da asılır. Anahtarlık gibi de yapılır arkadaşlar. Çantaya da asılır. Güzel bir şey. Küçük böyle. Bakın elimin yarısı kadar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunu da yolculuk için aldım. Daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Çok böyle yolculuk için küçük ıvır zıvır oyuncaklar aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.